Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün sizlere E T S ikide nasıl mod kurulur onu göstereceğim. Bu arada mikrofondan dolayı kusura bakmayın, arada ses patlaması oluyor. O yüzden kusura bakmayın. Detayı detayını bilmeyenler için en başından anlatacağım. E T S ikide nasıl mod kurulur onu göstereceğim. Şimdi öncelikle Google'a girdik. Benim verdiğim linke de tıklayabilirsiniz. İçinde üç tane çok güzel otobüs modu var son sürüm. Ya da buraya yazarsınız mesela otobüs modu E T S iki diye. Bakın burada çıkar, bu sitelerden de rahat bir şekilde indirebilirsiniz. Ama benim attığım linkten de indirebilirsiniz. Ben öyle göstereceğim, o yönden göstereceğim. Mesela bu linke tıkladık. Şimdi indirilmesini bekleyelim bakalım. Download linke tıkladık. Bir daha download dedik. Bakın yukarıda indirmeye başladı. Ben de indirili olduğu için şu an indirmeyeceğim. Sonra bunu kapattık. İndirildi. Sizin ekranınıza geldi. Bakın şu. Ekranınıza geldi. Buna tıklıyoruz. Bakın iki tane, bir tane Volvo, bir tane daha otobüs modu var. İçinde de Mercedes var. Şu ikisini birlikte atmanız lazım. Bir tane araba istiyorsanız. Bunu söyleyeceğim zaten şimdi. Bu ikisi farklı otobüs modu. Şu farklı. Tamam. Ben en zor olduğu için bunu göstereceğim. Bu ayrı bir dosya çünkü. Bu üç tane araç var işte. Bir tanesi bu, bir tanesi bu, bir tanesi bu. Şimdi ben Mercedes üzerinden gideceğim. Diğerleri zaten en basit. Aynı şekilde hepsi. Şimdi dosyamızı açtık. Belgeler kısmına geldik. Buradan E T S iki. Buradan da mod klasörüne girdik. Bakın. Bütün modları buraya atıyoruz. Sonra Mercedes'in içine girdik. Şu ikisini aldık. Şu ekranı sağa kaydıralım. Bakın size daha detaylı göstereceğim. İkisini aldık. Bakın şu boş klasör atıyoruz. Boş bir yer var ya, boş. Aynen buraya atıyoruz. Bak sakın üstüne üstüne atmayın. Boş yere attık. Şöyle yüklendi. Şimdi oyuna girebiliriz. Yapacağımız şey sadece bu kadardı. Eğer siz mesela geri gelelim. Siz mesela bunu atmak istiyorsunuz. Bu otobüs modunu atmak istiyorsunuz. Yine aynı şekilde. Sadece bunu atıyorsunuz. Ama bu sadece ikili olduğu için, iki rarın içinde olduğu için o yüzden ikili attık. Yani bir otobüs modu oluyor. Siz zaten Discord'da gelebilirsiniz anlamadığınız yerlere. Yardımcı olacağım. Şimdi E T S ikiye girelim bakalım. Size göstereyim. Evet arkadaşlar, oyunumuza girdik. Buradan mod yöneticisi kısmı var. Bakın oraya tıkladık. Hemen otobüslerimizi seçiyoruz. Bakın o bir tane Travego modu vardı R A R içinde bak. Bu. O bu. Bu otobüs modu, yani bu otobüs moduna sahip oluyorsunuz. Ama bizim şu an attığımız şu ikisi. Bakın ikisi de aynı gördüğünüz gibi. İkisini de atıyoruz içine. Değişiklikleri onayla dedikten sonra oyunumuza giriş yapıyoruz. Evet arkadaşlar, bakın oyunumuza girdik. Buradan çekici galerileri kısmına geliyoruz. Geldik. Evet, mod bayisine erişim var. Ona tıkladık. Bakın gördüğünüz gibi otobüs modumuz geldi. İstediğimiz gibi özelleştirebiliyoruz. Zaten çok bir özelleştirmemiz var mı bilmiyorum ama bakın desen aynen. Şu dış desenlerini yapabiliyoruz mesela. Neyse bir tane rastgele alalım. Şu kalsın, şu güzel ya, sade.
Bakın gördüğünüz gibi içini de ayarlayabildik. Başka buradan da yine ayarlayabiliyormuşuz. Neyse biz bunu doğalını kullanalım şimdilik. Direksiyon herhalde oyuna girdiğimizde düzelecek. Bekleyin, onu ayarlayacağız. Şimdi ayarladık her şeyi. Satın al kısmına geldik. Satın aldık. Nereye gitmesini istiyorsunuz aracınız diyor. Berlin'e götürelim bakalım bir. Şimdi garaj yöneticisi kısmının, çekici yöneticisi kısmından pardon. Tırımızı alalım. En alta mı geliyor da en üstte mi? En alta geliyor. Buradan sür kısmına basıyoruz. Evet diyoruz. Ve aracımızı sürüyoruz. Arkadaşlar bakın bunun harici e, para gerekiyor bunu almak için. Eğer paranız yoksa para hilesi istiyorsanız onun da videosunun yakında gelecek. Yorumlara yazarsınız, zaten size yardımcı olurum. Eğer bir sıkıntı daha çıkarsa Discord'a da gelebilirsiniz. Orada da size yardımcı olurum. Discord'dan daha kolay yardımcı olurum hatta. İstiyorsanız Discord'a gelin. Discord linkini de aşağı bırakacağım bu arada. Önümüz açıldı. Bu arada direksiyon hep öyleymiş. Bu yüzden F dörde basıp koltuk ayarından benim ayarlarımı bu şekilde bu ayara getirebilirsiniz. Şöyle süreceğiz. El freni çekelim bakalım aracımız nasıl. Aracımız gayet güzel bu arada. Bu arada ben normalde direksiyon setiyle oynuyorum. Şu anda klavyeye döndüm ama yani çok güzel mod bu arada. Böyle bir eski araçlar daha güzel oluyor bence ya. Dışarıdan da göstereyim size. Bakın aracımız şu şekilde arkadaşlar. Şu şekilde. Böyle kolay bir şekilde kurabiliyorsunuz. Bunu Türkiye modunda da kullanabilirsiniz. Türkiye modunda videosunu çekmiştim zaten. Bazılarınız çok soruyor. Türkiye modu neden uyumsuz D L C diyor. Çünkü arkadaşlar bir kırk dokuza çekmeniz lazım o D L C'ler bir kırk dokuz ama yeni sürüm de gelecek de Discord'da. Discord'dan yeni D L C sürümünü bulabilirsiniz. Benim anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Bir sorun çıkarsa dediğim gibi Discord'a gelebilirsiniz. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.